Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gölbaşılı Şahin. Mehmet Yılmaz kardeşimden bir pedal aldım. Size de göstereyim. Güzel bir phaser pedalı, yani Leslie pedalı. Ben çok beğendim. Kardeşimin eline emeğine sağlık diyorum. Tamamen stüdyo ortamındayız. Kendi stüdyomdayız. Flat olarak bir dinletmek istedim. Leslie almadan önce direkt bir preamp yok bildiğim kadarıyla. Mehmet kardeşim daha iyi bir açıklama yapar. Ama eşik altı prefixli bağlamamı taktım. Şu an sadece kuru tonunu dinliyorsunuz. Bir dinleyin isterseniz. Şimdi Leslie'yi açıyorum. Ben kendimce bir tonlamaya çalıştım naçizane. Çok güzel oldu. Size de tavsiye ederim. Şu an Leslie'deyiz. Ankara oynamasında efsane oluyor. Bir dinleyin isterseniz. Evet Mehmet kardeşim, eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Mükemmel. Fiyat ve performans olarak efsane diyorum size. Mehmet kardeşimle diyaloğa geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok sağ olun.